Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere The Sims dörtte custom contentlerinizi nasıl düzenleyeceğinizi, custom contentlerinizin bozuk olanlarını nasıl bulup sileceğinizi göstereceğim. Bunu yapabilmek için iki farklı uygulama var. İkisinden herhangi birini tercih edebilir, yükleyebilir ve rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben iki uygulamayı da size göstereceğim. Nasıl yapılacağını anlatacağım ve bazı detaylardan bahsedeceğim. İlk önce bozuk custom contentlerden bahsetmek istiyorum. Bir custom content indirdiğinizde neden bozuk olur? Genellikle oyuncuların yaptığı bir hata var. Şimdi size bundan bahsedeceğim. Bir custom content indirirken sadece download butonuna doğru yönelip yükleyip koymak. Yaptığınız en büyük hata bu. Çünkü custom content'in ne olduğunu, ne içerdiğini görmeniz gerekiyor. Görmezseniz de bozuk custom content indirmeniz olası. Neden bozuk olduğuna şimdi geliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel pembe rengi böyle göstermiş. Bu renklerde de versiyonları var. Bunları ben yaptım demiş. Gittiniz şimdi. Buraya geldiniz, baktınız. Açtınız bunu çünkü görmeniz gerekiyor download butonunu. İndiniz indiniz baktınız download nerede? Ha burada. Sonra tek tek hepsini indirdiniz. Yüklediniz, baktınız. Aa, ya kıyafeti giydirdiğinizde karakter görünmez oldu ya da karakterin üzerinde soru işareti çıktı ve böyle kırmızı siyahlı desenler oluştu. Aman tanrım dediniz, bozuk custom content indirmişim. Hayır, bozuk custom content indirmediniz aslında. Aslında custom content'in en gerekli olan dosyasını indirmediğiniz için çalışmıyor. O da nedir? Şimdi hemen onu gösteriyorum. Bakın buraya geldiniz. Ne diyor? Recolor of via v diyor ve bütün bu kıyafetlerin isimlerini sıralamış. Yani başka birinin yapmış olduğu custom content'in dosyasını alıyor. Bu dosyadaki kıyafetin, saçın veya takının renklerini değiştiriyor. Yani yeni renkler ekliyor. Asıl renklerini belki de siliyor. Sonra bunu yüklüyor. Yüklerken de asıl kişiyi tagliyor. Yani onun ismini oraya koyuyor. Bakın. Bakın burada ne diyor? Mesh'e ihtiyacınız var. Mesh nedir? Bu custom content'i ilk halidir. Yani yapan kişinin yaptığı custom content'tir. Bu ise renklendirilmiş hali. Yani yeni renklerinin olduğu versiyonu. Siz gidiyorsunuz, sadece bu versiyonu indiriyorsunuz, çalışmıyor. Ama siz mesh'ini yüklediğinizde ne olacak? Çalışacak. Ha, denk gelebilir mi? Bir tane indirdiniz, mesh'i de yok. Denk gelebilir. Başka da hiçbir problemi yok. Ana oyun uyumlu da diyor ama bozuk çıkabilir. Ama çok nadirdir ama çıkabilir. Şimdi bunu anladınız değil mi? Yani mesh'ini de yüklemeniz gerekiyor.
Ama eğer gerekmiyorsa zaten burada hiçbir şekilde bunu belirtmez. Yani mesh'e ihtiyacınız olduğunu belirtmez. Ya da mesh'e ihtiyacınız yok der. Yani indirmenize gerek yok der. Mesh zaten içinde der. İşte onları zaten okuyabilirsiniz, anlayabilirsiniz. İngilizceniz yoksa Google Translate'e yazın. Direkt oradan şey yapın, çevirisini yapın ve öğrenin ne yazdığını. Oradan anlayabilirsiniz. Çoğunlukla da isimleri arkadaşlar recolor diye geçiyor. Ya da retexture diye geçiyor. En başta zaten recolor diyor mesela. Dosyanın ismine de bakarak anlayabilirsiniz aslında. Diyelim ki bir tane kıyafet indirmeye karar verdiniz. Baktınız ve bunların harika olduğunu düşündünüz. Gittiniz, download'a tıkladınız, indirdiniz ama hiç gözükmedi bile. Neden? Ne yazıyor burada? Get Together E P yazıyor. Get Together paketi yazıyor. Bakın bu kişi, ben açıklamaya da baktım. Gördüğüm kadarıyla bunların Get Together paketinin olduğunu söylüyor ama Get Together paketiniz olması gerekiyor diye bir ibare yazmamış. Siz bunu fark etmeyerek, bunu indirerek, çünkü güzel renkleri var diye indirdiniz ve oyununuzda çalışmadı. Yani bunu yapabilirsiniz. Yanlışlıkla bu olabilir. O yüzden burayı kontrol ediyoruz. Bir paketin ürünü olup olmadığını kontrol ediyoruz. Diyelim ki şu custom content'e gelelim. Vampires Top Recolor diyor. Bakın. Neler var burada? Vampires. Vampirler paketi. Üst top recolor renklendirdim kardeşim diyor. Şimdi buradan aslında ne anlayacağız biliyor musunuz? Bu kişi bunu renklendirmiş. Renklendirdiğine göre bunun aslının bende olması gerekiyor. Bunun aslı ne? Hmm, vampir paketindeki tişört. Bende vampir paketi var mı? Hmm, hayır yok. Ben bu vampir paketine sahip olmadığıma göre bunu indirirsem ne olur? Bozuk olur, oyunumuza gözükmeyebilir bile. Bu sitede de mesela bir tane Discover University paketinde gelen çok tatlı bir e, kıyafetin renklendirilmiş versiyonunu koymuş. Yeni renkler eklemiş, tamam mı? Bunu paylaşmış. Ve burada ne yazıyor? Gereklilikler Discover University. Siz de bu yoksa indirirseniz ne olacak? Ya sim görünmez olacak ya dediğim gibi o soru işaretli kırmızı siyahlı böyle desenler olacak üzerinde veyahut hiç gözükmeyecek bile. Diyelim ki zamanla siz bunları yanlışlıkla indirdiniz. Çok da fazla var. Bir de sevmediğinizde çok fazla silmek istediğiniz şey var. Ben bunları nasıl düzenleyeceğim ya? Yani bozukları bulmam lazım. Ondan sonra sevmediklerimi silmem lazım. Ne yapabilirim sorusunun cevabı da işte şimdi geliyor. İki tane farklı uygulamamız var. Birincisi Tray Importer. Bu uygulama aslında yaptığınız herhangi bir karakterin ya da evin, işte arsanın diyeyim, tray dosyalarının toplanarak bir dosya şeklinde toplanarak çıkartılmasına yarıyor. Ama bunu yaparken o dosyanın içinde bulunan custom contentleri de buluyor ve size gösteriyor. O yüzden de custom contentleri düzenlerken işinize yarayabilir.
Bahsediyor olduğum iki uygulamanın da linkleri açıklama kısmında bulunuyor olacak. Oradan istediğinizi tıklayarak indirebilirsiniz. Buraya geldiniz. Bunu indirmek için arkadaşlar şu turuncu kısma tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda direkt iniyor. Şimdi uygulamamızı yükledik. Uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Uygulamamız bu şekilde gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi uygulamamızda ne yaptıysak, yani kütüphanemizde ne kayıtlıysa hepsini görüyoruz. Ve buradan Custom Content içeren bir tane karakter seçmek istiyorum. Şimdi onu bulacağım. Bu yapmış olduğum karaktere geldim. Buna tıkladım ve açıldı. Galeri resmini burada gördüm. Tamam mı? Hangi paketleri kullandığımı bile görebiliyorum. C C kısmına geldiğimizde karakterin içindeki custom contentleri size gösteriyor. Buradan custom contentlerin görüntülerini görebiliyorsunuz, ismini görebiliyorsunuz. Sağ tıklayıp Show Containing Folder diyerek aynen şu şekilde göstereyim. Bakın resmini gördük. Şimdi buraya tıkladım. Show Containing Folder dedim. Bize onun olduğu dosyayı bulup açıyor. Bununla birlikte de Custom Content neyse onu da seçili halde bir şekilde açıyor. Diyelim ki ben bir bozuk C C var. Bir karakter oluşturdum. Ona giydirdim. Sonra bu bozuk C C'yi buradan buldum. Show Containing Folder dedim. Burayı açtım. Hangi bozuk C C olduğu direkt zaten böyle çizili. Sonra direkt silebilirim. Yani bu uygulamayı kullanmanız bu şekilde oluyor. Bozuk olan ya da kullanmak istemediğiniz custom contentlerinizi karaktere giydiriyorsunuz. Ya da bir arsaya koyuyorsunuz örneğin. Bir ev yapmak için arsaya giriyorsunuz, oraya giriyorsunuz. Koyuyorsunuz bütün o objeleri, nesneleri, bozuk olduğunu düşündüklerinizi, sevmediklerinizi. Kaydediyorsunuz kütüphaneye. Gelip buradan açıyorsunuz. C C kısmına geliyorsunuz. Gördüğü, görüyorsunuz hepsini. Sonra da onları tek tek bularak siliyorsunuz. Bu uygulamamızda arkadaşlar Sims dört Mod Manager. Ve bu uygulama gerçekten harika bir şeymiş. Daha önce indirmemiştim ve şimdi indirdim. Sizler için biraz karıştırdım. Öğrendim. Nasıl kullanılıyor bu diye. Çünkü size anlatmam gerekiyordu. Ve gerçekten bayıldığımı söyleyebilirim. En iyi mod düzenleme, kontrol etme uygulaması bu. Uygulama açıldığında bu şekilde gözüküyor. Ben siz de görün diye Türkçe dilini indirdim arkadaşlar. Bu şekilde kullanıyorum şu anda. Görmüş olduğunuz gibi uygulama bu şekilde gözüküyor. Neden olduğunu anlamadığım bir şekilde benim custom contentlerimi görmüyor ama klasörlere tıkladığımda klasörlerimi görüyor. E, bilmiyorum neden böyle olduğunu. Belki de normalde böyledir. Çok da emin değilim. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Benim mods klasörümdeki bütün klasörler burada bakın gözüküyor. Size bir önerim var. Custom contentlerinizi mods klasöründe ya üst, alt, saç, işte küpe ya da aksesuarlar olarak genel olabilir şeklinde dosyalayın, ayrı ayrı klasörleyin ya da Tasarımcı tasarımcı ayırın. Modları da oyunu etkileyen modlar, Create a Sim modları ve Build By ile ilgili modlar olarak ayırın. Böylelikle kontrol etmeniz daha kolay olacaktır. Ama bunu daha önce yapmadıysanız bu uygulamayı kolaylıkla yapabileceksiniz. Şimdi bakın, açtım mesela bu klasörü. İçinde ne var ne yok hepsini bana sıraladı. Bu arada sekiz tane sayfa yaptı böyle. Tamam mı? Şimdi diyelim ki benim bir bozuk custom content'im var ve o da bu şapka olsun. Buldum ben bunu. Tamam mı? Tıkladım buraya. Daha sonrasında burada bir sürü şeyler çıktı. Bunları anlatıyorum. Buna tıklarsam seçili dosyayı sil diyor. Sildim, yok ettim. Artık içim rahat çünkü bozuk custom content'i sildim. Diyelim ki dosyanızı düzenlemeye başladınız. Buraya tıkladınız. Seçilen dosyaları taşı dediniz. Buradan bir klasör seçiyorsunuz. Ve taşı diyorsunuz, taşıyor. Kopyala derseniz de kopyasını bu arada başka bir dosyaya ekliyor. Bir de şu seçeneğimiz var. Seçilen dosyaları devre dışı bırak. Buna tıkladığınızda arkadaşlar dosya mods klasörünüzde kalıyor. Fakat oyuna girdiğinizde oyunda gözükmüyor. Bunu neden kullanmak istersiniz bilmiyorum. Ben herhalde kullanmazdım ama böyle de bir seçenek mevcut. Diyelim ki siz modlarınızı indirdiniz. Ama mods klasörüne atmadan önce buraya bir gelin. Çünkü o modları buradan mods klasörünüze yükleyebiliyorsunuz. Şimdi size onu göstereceğim. Geliyorsunuz buraya, şuraya tıklayacaksınız, açacaksınız burayı. Dosyalar nereye yüklendiyse oraya buluyorsunuz. Dosyaların hepsini seçiyorsunuz. Bunun için Alt G R tuşuna basıyorum ben. Açtım. Bu dosyaları içe aktarın diyor ve nereye aktaracağınızı zaten burada buluyor. Direkt mods klasörüne aktarıyor. Bakın küçük resimlerini de görüyorsunuz. Önemli dosya, önemli dosyaya tıklıyorum. İkisini de yükledi. Ama bunu direkt mods klasörüne attı. Çünkü o şekilde işliyor. Klasörlere yüklemedi. Ayrı bir klasöre yüklemedi. Bu ikisini seçtim. Tamam mı? Bir klasöre taşıma tuşumuz vardı. Seçilen dosyaları taşı diye. Bunu taşıyorum. Şimdi benimkisi tasarımcı tasarımcı ayrılmış olduğu için Oakio'nun dosyasını buluyorum. Şuralarda bir yerlerdedir. Nerede? Ben niye göremiyorum? Buldum. Tamamdır. Dosyaları taşı diyorum. Ve dosyaları oraya taşımış oluyorum. Daha sonrasında buradan kontrol etmek için Oakio'nun dosyasına giriyorum. Bakın arkadaşlar gelmişler. İkisi de burada.
Bu şekilde zaten yüklü olan bütün modlarınızı da düzenleyebilirsiniz. Bakın buraya geldiniz. Klasörlerdesiniz ya. Şurada bir ekle var. Klasör oluştur var. İsim bularak mesela atıyorum ki kıyafetlerden işte üstler diye bir isim yazdınız. Ekle diyorsunuz, bir klasör oluşuyor. Daha sonrasında bütün o custom contentlerinizi görüyorsunuz ya. Oradan üstleri seçersiniz. Taşı dersiniz, oraya taşı dersiniz. Hop, karma karışık olan custom content dosyanızı bu uygulamayla birlikte kolaylıkla ne yaptınız? Düzenlemiş oldunuz. Bozuk mod C C nedir? Nasıl silinir? Modlarımız, custom contentlerimizi nasıl düzenleyebiliriz? Bunun için hangi uygulamaları kullanabiliriz? Size onları gösterdim. Umarım yararlı bir video olmuştur ve bilgilendirici bir video olmuştur ve hoşunuza gitmiştir. Ben bu uygulamayı, özellikle The Sims dört Mod Manager'ı çok beğendim. Sizin de çok işinize yarayacağını eminim. Daha önce de söylediğim gibi eğer kesmediysem, çok karışık bir mod klasörünüz varsa düzenlemek için harika bir uygulama. Ama zaten düzenli kullanıyorsanız çok da işinize yarar mı bilmiyorum. Ama sadece custom contentleri silmek, sevmediklerinizi kaldırmak veya bozukları ayıklamak için kullanabilirsiniz. Bu tarz tutorial, öğretici videoları seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda neyi görmek istediğinizi yazarak belirtmeyi unutmayın. Ayrıca da bir sonraki video benim istediğim videoysa kaçırmak istemiyorum diyorsanız zil tuşuna basıp tüm bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Ve eğer abone değilseniz ve beni izliyorsanız ve açıp açıp izliyorum ama hala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Abone olmazsanız Sims dört Mod Manager klasörünüzün içine girerim. Bütün C C'lerinizin yerini değiştiririm ona göre. <laughs> O yüzden abone olmayı unutmayın. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.